Hello.
Öyle bir erkek ya yap bakayım bir.
Abi erkek ya.
Abi mi? Kız abi dedi. Ha bana, ha bana demedim mi? Ha bebeğim, bebeğim bana demedim mi? Bir an üstüme alındım abi.
Ya o lafın gelişiydi ya.
Kızım lafın girişi falan öyle laf girişmesin a**ayım.
Şu an, şu an kalbim çok kırıldı ya. Direkt çıktın ama.
A**ayım abi diyor.
Aslında abi de diyebiliriz valla. Ama ben dememeyi tercih ediyorum.
Nasıl yani? Nasıl yani abi diyor. O nasıl oluyor? Senin yaşın kaç?
Aa, iki ay sonra, iki ay değil, bir buçuk ay sonra on sekiz.
Kaçlısın sen?
Oy. Dört diyeyim.
Aa, Tuğba'cığım. Bir de erkek ya de bakayım.
Abi mi demeliyim?
Bir erkek ya de bakayım.
Yok yok demeyeceğim.
Bir de de erkek ya de bu.
Ya ben onu kız için dedim biliyor musun? Bak. Hayır, yayını izliyordum.
Tamam tamam bir de mi?
Ya niye diyorum ya?
Hala bir de.
Hayır.
Merak ettim sadece desene.
Tamam bir kere dedim ya, yeter bence bir defa.
Duymadım kızım ben. Abiden sonrası her şey gitti bende. Abiden sonrasını duymadım ben.
Dur dur. Bir, bir şey soracağım. Ben sana bir şey soracağım.
Sor. Kaç santim demedi a**ayım. Ha sor.
Biz, biz geçen gün seninle şeyde karşılaştık.
Realde mi?
Weekend'de.
Ha bir tane mi?
Yok, her yerde ama.
Realde olsa büyük ihtimalle karşılaştıramazsın.
Weekend'de karşılaştık.
Evet. Tamam dur ee.
<laughs> Ya bir sözümü kesme dinle de bitiririz.
<clears throat> Evet, evet. Tamam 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 ya. Dur hadi.
Baştan başlıyorum. Tamam. İşte geçen gün Weekend'de karşılaştık. Doch falan da vardı. Ben sana kalmıştım. Siz de beni vurdunuz. Sonra ben seni orada ekledim.
Ördek mi dedin?
Profile bakarak mı ekledin? Hiç hatırlamış olma ihtimalin yok. O yüzden sordum.
Ha şeyden ekledim ben seni. Niye ördek diyorsun bana? Ben bunu...
Ördek demedim ya. O ördek değildi. Şey oldu bak. Sen yayına mı söylüyorsun ya da bilmiyorum.
Yo. Bir dakika ne dedin bir daha söyle ne?
Şey oldu. Bana mı? Bak bir şey e, konuşmuştuk. Sen bebeğim falan yaptın. Ben de dedim ki bebeğim demezsen sevinirim.
Lan bu anlatabilirim. Tuğba!
Ay.
Ay korktum.
Ya hayır ya hayır ya.
Kız Tuğba.
Hanımefendi.
Sana öldüm ya.
Bebeğim ne yapıyorsun ya?
Abi vurmayın abi.
Bak ödümü patlattın ha.
Hayır.
Abi vurmayın abi.
Ya siz beni vurdunuz be.
Niye pusuyorsunuz?
Valla bir şey diyeyim mi? Eğer eğer bak ama bak son yumrukla
Yanımda.
Oğlum Yeso'ya bak lan.
koşuyordum. İlk ilk ateş eden sen değil miydin?
Tamam.
Susayım mı?
Evet. Ne
Azarlıyor kanka.
Evet.
pussun diyorsun.
Böyle olmaz.
Can
Sen
Tuğba ne yap?
basıyordum orada.
Yeisso'sun ya.
Susayım bedenler mi konuşsun? Tuğba ne diyor? Aile izliyor kızım bizi.
Benim bedenim konuşmaz da seninki konuşabilir.
Bebeğim bu ara bir şey değil mi? Benimki bütün bedenleri konuşturabilir.
Bebeğim demezsen lütfen.
Bu buldu gacıyı, şimdi oradan ayrılmaz anasını satayım, dur.
Hayır. Ne olacak ki kızım? Ne var ki onda?
İyi oyunlar.
Orada var ya bir dakika
Öldü biri.
Tuğba kız
konuşmazlar.
Sana selamlar, öptüm.
nereye? Öptün mü?
Yeso'nun yerini bul.
Yalnız Tuğba öpmezsen sevinirim yani, kusura bakma.
Kaçıyorum ya. Maça bakın.
Bebeğim diyemiyorsam diyemiyorsam öptürmem. Hadi eyvallah. Vay be. Ha.
Sonra en son ağız alışkanlığı oluyor ya. Ben herkese söylüyorum yani bu kişisel değil. Mesela lobiden çıkarken falan da.
Sen şey yaptın.
Ha.
E, konuşuyorduk böyle. En son dedim ki hadi iyi oyunlar öptüm dedim. Sen de dedin ki bana. Bunu söylemek istemiyorum ama.
Ha söyle söyle.
Öptüm demezsen sevinirim.
Aynen aynen. Daha doğru hatırladım hatırladım. Tak diye pompalıyı vurduydum ağzına. Pompalı mı neydi bir şey vurduydum ağzına.
Orada birazcık şey olmuş olabilirim yani.
Ya ya bebeğim demezsen dedirttirmezsen öptürtmem kızım.
Sevinirim.
Ha öptürmem o zaman ben de.
Şey yaptım ben. O zaman yayını izlemiyordum. Bir de yayın kaydolmuş ya. Geçen izledim falan.
Ha.
Gelmiş öpüş yok diyorsun ama dedim ne oluyor?
Ha, kızım öp, öpüşü yok tabii. Sen ben sana bebeğim demeyeceğim, sen beni öpeceksin.
<laughs> O lafın gelişiydi işte ya.
Sik. E, tamam ben de lafın geçi bebeğim dedim.
Lafın gelişi hani alışkanlık.
Niye üstüne bebeğim? Tamam benim de ağız alışkanlığım, ben de bebeğim diyorum.
Tabii, tabii sen normal olmadığın için sana alış... Aa, konuşamadım.
Ben ben nasıl normal değilim ya?
Laf sokmayı bile beceremiyorum Allah'ım.
Sen siklet bana sokma işini bana bırak bebeğim ben söyle.
Hayır normal olmadığın için senin için. Hayır hayır.
Ha.
Bebeğim demek sana alışkanlık, buna okeyim yani. Bize değil ama sana öyle.
E, tamam. Tamam ben de öptüm alışkanlık diyelim. Öpeni öperim kızım, o yüzden bana da alışkanlık diyelim mesela.
O yüzden
Heyecan yapıyorum biri bana öptüm deyince ben de öpüyorum.
tövbe tövbe. Sen öpme. Sen, senin öpmen kalma. Bir istek atıyor, bunu tanımıyorum bile. Acaba Aydın falan mı buldu diye düşünüyorum şu an.
Ha. Kim?
Ne bileyim onu tanımıyorum ki.
Siklet, siklet. Sen öpüyor mu öpmüyor mu?
Yok yok o lafın gelişi oldu.
İyi o zaman burada ne işin var?
Çağırdın geldim. Gelmeyeyim mi?
Öpmüyorsan gelme kızım, ne yapayım ben?
Öpmem için mi isteğimi kabul ettin? Tövbe yarabbim.
Öp öpeceğim beni koyayım ben mi dedim öpmeyin diye. Öpeceğim beni kabul ettim. Bakayım nasıl öpüyor diye bir çağırayım dedim.
Yani sen de...
Çekeyim dedim.
Hayır hayır. Sen de, sen de bebeğim deyince bebeğin mi oluyorum yani?
Evet. Bebeğim oluyorum.
O zaman kaç tane bebeğin var senin ya?
Ha. Kızım benim bebeğim çok.
Ha.
Önemli olan kalıcı bebeğim.
O işte biraz zor be.
Niye?
Senin için yani.
Niye?
Kalıcı bebek bulmak ve sen.
Oğlum belli olmaz. Niye olmasın? Nerede yaşıyorsun sen?
üç dört sene sonra anca.
Nerede yaşıyorsun sen?
Manisa.
Ben sana tamam ben kalıcı bebeğim bulamazsın sana Tuğba.
Manisa. Ben sürekli İstanbul'dayım. Ama yine de kalıcı bebeğin olamam. Ben de amına konuşamıyorum ya.
Denemek lazım. Bakmak lazım. İstanbul neresinde?
Bakamıyoruz bereyiz. Manisa'nın direkt merkezindeyim ben.
Lan ben size s**k İstanbul neresinde?
Bahçeşehir tarafına geliyorum sürekli. Yani yılda bir iki kere geliyorum. Teyzemler orada.
Bir tane zaman geleceğim.
Bilmiyorum bak şimdi bizim düğün var bu hafta sonu.
E
Teyzemler buraya geldi. Belki onlarla dönerim ama belli değil.
Not dönersin.
Niye öyle diyorsun şimdi? Hevesimi neden kırıyorsun sen?
Tamam o zaman. Döndüğünde tekrardan yazarsın o zaman.
Peki.
O zaman Merve, Merve biri çekiyordur. Efendim?
Fake değilim.
Ha bunu şimdi geldin. Normalde gelmez bak görüyor musun?
<laughs>
Ha, pek değil misin?
Yok değilim.
Allah Allah ne yapacağız o zaman?
<laughs> Bilmiyorum.
Pusudaydın herhalde.
Yok, yayına bakıyordum da.
<laughs> Bunun için yani.
İyi misin dayı?
E peki nasıl inanacağız şimdi?
<laughs>
Adamlar sana fake diyor.
E ne yapayım, onlar fake diyor diye fake mi olayım?
Çok mantıklı a**ım chat.
Değilim.
Bir şey diyeyim mi? Kızın sesi ara bir nokta nokta bir yerler.
Evet. Fake olsam bu tipimi seçerim.
Ha ya güzel kızsın. Ne alakası var?
<laughs>
P P'de bilmiyorum fake misin misin? P P'deki güzel kız aga. Yaş kaç?
yirmi.
Aa, nerede yaşıyorsun? Yüzün çok güzelmiş bu arada ha.
Teşekkür ederim. Çanakkale'deyim.
Çanakkale mi? Anasını satayım. Bir Çanakkale'ye gidemedim ha şu Marmara bölgesinde. Marmara'da mıydı lan Çanakkale?
Kimle konuşsam herkes bir kere Çanakkale'ye gelmiş ama maalesef.
Marmara. Vallahi ben gelmedim hiç. İlkinim demek ki düşünsene.
Olsun, gelirsin. <laughs> Evet.
Gireyim mi?
Gel.
Gezeceğim mi?
Gezdiririm ya.
İyi tamam, vuracağım bir ara o zaman.
Tamam.
Oynayabiliyor musun oyun?
Evet.
Gel bir, gel bir deneyelim bakalım.
Aynen.
Ne okuyorsun sen?
Henüz bir şey okumuyorum ama aşçılık okudum.
Aşçılık mı? Anasını. Bak şey demiş adam. Bir erkeğin karnı gitmek istiyorsan midesine çalış demişler.
Tabii canım.
Mantıklı mantıklı ama diyetteyim güzelim ben.
Diyete uygun bir şeyler yaparız.
Allah Allah. Tamam bak şuraya atladım tamam mı? Bekle. Anasını atlayamadım.
Tamam.
O bu arada.
İyi, mermi bitti.
Lan ne yapıyorsun? Lan Aley ne yapıyorsun kız?
Yeisso. Bitiremeyeceğim. Kıyamadım şu an Yeisso'ya.
Oğlum o bitir lan bitir. Pompalı oğlum yumrukluyorlar lan.
Bitireyim mi?
Bitir lan yumrukluyorlar.
Vallahi bitirdim kanka.
Ya ya a**ına koyayım niye bitirmiyor kız? Senden yumruk yedim. Ne? Ya kızım madem bitirmeyeceksin niye vuruyorsun sen beni? Kızım sen az önce kanka dediğini duyar gibi oldum. Kankalarla işim yok benim ya. Ekleyemiyorum, listeye alamıyorum.
Ananı s**erim var ya.
Sorry, sorry.
Ya ama çok
Senin
Sorry.
ayıp.
Sorry. Eğer bir gün kankalığı bırakırsan istek at bakarız.
ananı s**eyim ananı.
Dur, bu sefer yemeyeceğiz.
Vallahi bu sefer demeyeceğiz. <laughs>
<laughs> Bu sefer biz yumruklayalım.
Kardeşim anlaşabiliriz lan. Vurmasana piç.
Ay ben niye bu kadar uzaktayım? Ya düşme.
Ya bu.
Öleyim mi?
Görmüyorum ben öyle bakın nasıl saçma şey. Arkadaşlar çok fazla ghost olduğu için hani hepsine sahip çıkılmıyor ama yapacağım hiçbir şey yok. Aferin kız. Daha muhabbet makara daha fazla dönüyor, daha fazla oluyor. Helal yavrum be. Ne yapıyorsun sen? Bir git. Ha, bitiremedim değil mi tam? Güzelsin güzelsin. Alayım ya. Maske çıkarım maske.
Olurdu aslında da.
Ha yo.
Sesini kaybetmeseydim.
İyisin yavrum iyisin. Tamam tamam alacağız. Ya bir silah vermedi.
Lan sana beş tane avrat avrat kiralayayım lan.
Avrat mı oğlum, nasıl mal mısın ya?
Olur olur yeriz yeriz.
Kadınlar mal değildir arkadaşlar. Kadınlar çiçektir.
Server server.
Bayanlar güldür ma çiçektir.
Adın ne lan senin?
Aa.
Rich Rich.
Var lan. Ben kadınlar
Arkadaşlar uçakta bir şerefsiz var. Kadınları kiralayın falan diyor. Tam bir şerefsizdir.
Kadınlar hamamına dön.
Bu arada ben bir ara kadınlar böcektir. Aa, nasıl konuşuyorsun kız Merve?
Muhteşemdi.
Değil mi? Düşman lazımdı.
Hafif bir düşüyor gibi oldum.
Ha oldu mu?
Biraz daha konuşsaydın düşüyordum.
Tamam dur. Tamam.
<laughs>
Bir dur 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 daha yeni başlıyor Murat ki.
Heh, tamam.
Bak bak demiş ki e, kaç T L'ymiş bu soru acil demiş. Emirhan şerefsizsiniz oğlum siz.
Terbiyesizler.
Tamam tamam tamam. Ya sen oyunun nasıl silah yok amına.
Ya bir kere de silahın üzerine düşsek iyiydi de.
Ne? Ya bizim cuğumuz ile ne alaka hocam, bizim cuğlarımız sal. Cu ne lan? <laughs> Komiksin ha şakacı bak, bilerek cu ne lan dedim. Ananı yazmıyoruz yalnız, tamam mı? Bir de diyor taşşağını yerim diyor.
Alo Yeis abi.
Terbi. Oğlum s**t lan uçak konuşma şurada.
Yeisso duyuyor muyuz?
Helal helal helal.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bir dur dur bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika ben, ben
Gel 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 koru lan.
Oğlum Yeisso'yu bitirmeyeceksin.
Oğlum bitirmeyin lan kardeşim.
Yeisso.
Abi selamünaleyküm.
Anlaşabiliriz. Anla
Yeisso'yu bitirme. İki numara bitirme.
Yeisso abi ne yapıyorsun?
Adamsın lan. Adamsın sen adam vur taştı.
Bitirme.
Silah sana lan, silah sana bana.
İki numara bana gel. İki numara.
Lan.
Abi dur kurtarıyorum arkadaşımı.
Gel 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 kaçalım, gel gel gel.
Tek
Yeisso bak bitirme yeisso.
Gel gel anamızı s**ler. Gel kaç kaç Merve kaç. Lan da vur vur. Vur şunu vur.
Yeisso duyuyor musun?
Vur şunu.
Yeisso.
Kanka gel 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 gel.
Dursana.
Gel.
Bir dakika ya. Bir dakika ya bir dakika.
Oğlum kaç kaç.
Ya ananı sikeyim ya baydı ya.
Ya.
Sen yine mi düştün?
Ya kalma kalma burada şu ağacın arkasına geç. Ya orası
Yeisso ben hızlı, ben sana dedim ya beş avrat kiralarım diye. Kardeşim ben seni ekleyeceğim, lobiye gel.
Niye?
Tamam mı? Lobiye gel. Küfür etmeyeceğim. Lobiye gel, düzgün bir şey konuşacağım seninle.
Yo söyle tamam böyle konuşalım böyle.
Tamam böyle konuşalım. Benim amacım sana kötü bir şey demek değildi kardeşim.
Yok oğlum tak geçiyor.
Anladın mı? Ben takipçinim.
Tak geçiyor oğlum.
Tamam kanka, yani küfür etmen, hayır küfür etmen yanlış.
Tay tamam ha.
Anladın mı?
Ben sana küfür mü ettim?
Ya küfür ediyorsun kardeşim, küfür etmen yanlış.
Ben sana küfür mü ettim? Ne tam olarak?
Sen, sen küfür ediyorsun millete o çocuğu deyip laf söylüyorsun kardeşim.
Oğlum ben sana demedim o uçakta koyayım biri diyordu.
Sen sana...
Ben, ben sana niye o diyeyim?
Kanka sen beni eklesene ya. Sesin kesiliyor ya. Duymuyorum.
Hayır ben sana niye o çocuğu diyeyim oğlum, onu anlamadım ben.
Heh geliyor. Hayır diyorsun ki namussuz diyorsun, beş avrat kiralayacağım, kadınlar böyle mi diyorsun kardeşim? O kadar tut görüp ya kardeşim yayının tekrarını izle, yayın tekrarını izle kanka.
Namussuz demedim bu arada. Lan oğlum namussuz demedim. Şerefsize bak dedim. Tamam tamam demişim bile dediysen bile.
Yayın izliyorsun.
Niye bu kadar alındın ki?
Ama yok hayır, ciddi ciddi konuşmanı söylüyorum ben. Herkes seni tanıyor kardeşim, millet yanlış zannedecek.
Ya oğlum adamlar oğlum adamlar seni zaten duymuyor bile koyayım. Adam hani şey ha duymuyor değil bak gözü dilerim duymuyor demedim.
Kanka yayında
Adamlar senin adını görmüyor bile. Adam etrafında on kişi var bir ses çıkıyor. Senin adını bile bilmiyorum bak mesela ben şu an.
ki kurban oldum. Kurban oldum. Kanka beni tanıyan tanıyor. Millet diyor ki abi diyor Yeisso sana böyle söylüyor. Yayında yazıyorlar. Bak yayını bir takip et. Kurban olduğum yayını bir takip et.
Tamam kim yazıyor? Kim tanıyor? Ve adı ne senin?
Kanka benim ismim Hızlı.
Ben ilk defa duydum mesela. Chat'te tanıyan var mı?
Kanka bilmiyorum chatte kim yazdıysa chat'i telefonu.
E siz ya sen dedin ya koyayım chat'te yazıyorlar diye.
Tamam chat'i kanka chat'i takip et.
Tamam chat'te kimse yazmıyor ki.
Kankam kurban olduğum bak ey, bak yukarı çık bak oku.
Bir tane görmedim. Bir tane görmedim. Tamam. Tamam aga tamam. Bu sefer ciddi oynuyoruz.
Ben arkamda olmadım.
Gel gel. Oyna oyna.
Tamam.
Burada biri var ama.
Ne yapıyoruz lan burada?
Ay şurada.
Nerede?
Burada.
Ya aga bu a**ına sokacağım ghost'unuzun da.
Onun orada ne işi var ya?
Ya üf, öpücük atma ya. Öpücük tutma muhabbeti yok. Ya böyle böyle ghost'ura harbi kesim geliyor ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.